Doğada olmanın, doğada vakit geçirmenin ya da doğadaki etkenlerin insanın hitabetine katkısını nasıl değerlendiriyorsun?
Kampa geleceğiz deyince herhalde kurbağa bacağı yiyeceğiz, <laughs> çekirge kızartacağız falan zannediyordum.
Bugün çok sisli bir kamp gününe denk geldi Nur Haktan abi. Acayip sis var. İnan böyle yani ruhum bedenimden fırlayacakmış gibi hissediyorum ben kendimi.
İstanbul'a geldiğimde, direksiyonun başına geçtiğimde kornaya basan, önüme kıran, arkadan selektör yapan insanlara ya bunlar çıldırmış, bunlar normal değil, bunlar ne oluyoruz ya falan.
Abi ben seninle konuşurken biraz böyle şey yapıyorum ya. Şimdi müdür iki dedim mesela. Ben <laughs> anlamadım. Selamünaleyküm. Nur Haktan abi. Kampımıza hoş geldin.
Hoş bulduk, safa bulduk abi.
Nasılsın abi?
Çok iyiyim, hamdolsun. Güzel, keyifli bir kamp ortamı.
Ve lezzetli bir kamp ortamı.
Elhamdülillah.
Ben kampa geleceğiz deyince herhalde kurbağa bacağı yiyeceğiz, çekirge kızartacağız falan zannediyordum. Gayet leziz yemeklerin de olduğu. Vay be güzelmiş ya falan diyeceğimiz bir kamp oldu.
Abi senin de senin de ruhunda şey varmış. Ee, yani doğuştan bir kampçılık varmış.
Var mıymış?
Varmış varmış. Biz seni hep böyle mikrofon elinde görüyorduk ama baltayı falan elinde görünce böyle.
Hayatımda ilk defa. Evet. <laughs>
<laughs> Şimdi çok sisli bir e, kamp gününe denk geldi Nur Haktan abi. Acayip sis var. Muhteşem. Hitabet nedir? Öncelikle öyle söyleyeyim Nur Haktan abi sana.
Önce iletişim nedir? Onu şey yapalım, cevaplayalım. İletişim mesaj alışverişidir. Yani bizim düşüncelerimizi, duygularımızı, fikirlerimizi karşı tarafa iletmemiz ve onun da buna mukabelede bulunması. Buna biz iletişim diyoruz. Demek ki iletişimde bir alışveriş olması lazım. E, hitabette de durum böyle.
Hmm.
Yani siz konuşuyorsunuz ama muhatabınızdan hiçbir geri dönüt yok. Şimdi sosyal medyada biliyorsun bir şey, bir mesaj veriyoruz. Sonra yorumlar geliyor. O yorumlar olmayınca radyo programcılığı gibi düşün. Ara sıra şey yapardım. Seneler evvel radyoda program yaparken o fakstan yeni çıkmış S M S'e dönmüşüz. Ara sıra merak ederdim. Beni birisi dinliyor mu ya? S M S atın da. Hani beni dinleyen birileri var mı falan.
E, radyoculuğun o tarafı var değil mi? Aynen.
Evet, oradan mesajlar gelirdi. Abi seni dinliyoruz, kardeş seni dinliyoruz falan. Aa evet, beni birileri dinliyor. E, o açıdan insanın e, iletişimini tamamlayan unsurun, yani karşı tarafın da dönütlerinin olması kıymetli.
Bazen özellikle kar yürüyüşlerinde doğada muazzam bir sessizlik oluyor.
Hı hı.
Böyle öten kuş sesleri, cırcır böcekleri, ya inanılmaz. Yani böyle sanki ruhuma işliyor.
Evet.
Hani bir hatip gibi aynı.
Farkındalığın artıyor çünkü.
Yani inanılmaz derecede artıyor. Sence bu doğada yani hitabetin e, ya da doğanın insanın hitabetine katkısı, doğada olmanın, doğada vakit geçirmenin ya da doğadaki etkenlerin insanın hitabetine katkısını nasıl değerlendiriyorsun?
Sık sık gittiğim yere birkaç kez arkadaşlarımla bisikletle gittik. Şimdi bisikletle en fazla kırk kırk beş kilometre saatte kırk kırk beş kilometre yolculuk yapıyorsun. Dolayısıyla daha evvel önünden geçip fark etmediğim birçok güzelliği bisiklet seyahatinde fark etme imkanım oldu. Aynı rotayı bir de yürüyerek yaptığımda o hız biraz daha düşecek. Otomatik olarak fark etmediğim başka güzellikleri de. Japon bahçesinin önünden sık sık geçerdim ama ben Japon bahçesini bisiklet sürerken fark ettim. Öncesinde hiç görmemişim orayı. Farkına bile varmamışım.
Çok ilginç.
Bu farkındalığın olması için durmak, durulmak ve sakin kafayla hadiseye, hadisata bakmak lazım. Harala gürele hayatını yaşayan bir insanın düşünmeye çok vakti olmuyor.
Değil mi? Kesinlikle.
Çünkü çok edilgensin ama kendinle baş başa kaldığında için neredeyim, ne durumdayım, ne yapıyorum, Nereye gidiyorum? Bunu daha iyi idrak etme imkanı olur. Benim hafıza ile ilgili bir problemim var. Yani nörolojik bir sıkıntı bendeki. Ciddi bir hafıza problemim var. Danıştığım uzman bana e, alarm kurmamı günde birkaç kez alarm çaldığında şu an ne yapıyorum, neredeyim, neyle meşgulüm? Yani durmalısın, gerekirse arabayı sağa çekmelisin, durmalısın ve hangi duyguları hissediyorsun, neyle meşgulsün? Bunu e, tespit ederek yoluna devam etmelisin demişti. Uzun süre buna devam ettim ben. Abi faydası oldu mu bilmiyorum ama.
Çok <laughs> bence olmuş abi.
<laughs>
Yani anın farkında olmak aslında.
Evet.
Çok güzel bir çalışma aslında bu.
Değil mi?
Öneri olarak da paylaşayım.
Bak bu bize de fikir olsun. Hatta bizi izleyecek olanlara da inşallah fikir olsun.
Evet.
Yani özellikle şehirde yaşayan, dört duvar arasında çalışan, vaktin nasıl geçtiğini sadece şu kolumuzdaki ya da telefonlardaki saatlere bakarak öğrenen insanlar için özellikle alarmınızı kuruyorsunuz arkadaşlar. İşte birer saat arayla da kurabilirsiniz. Senin periyodun neydi abi?
Günde üç.
Günde üç. Bir hafta gelmeyelim şu doğaya. İnan böyle yani ruhum bedenimden fırlayacakmış gibi hissediyorum ben kendimi.
İstanbul'da yaşıyoruz. İstanbul'un da e, malum gayet gürültülü, patırtılı, karmaşalı bir ortamı var. Ben İstanbul'un dışında olup bir hafta on gün bir vesile dışarıda bulunup dışarıda tabiri caizse sakinleşip İstanbul'a geldiğimde, direksiyonun başına geçtiğimde kornaya basan, önüme kıran, arkadan selektör yapan insanlara ya bunlar çıldırmış, bunlar normal değil, bunlar ne oluyoruz ya falan <laughs> diyorum. üç beş gün geçiyor, onların arasına karışıyorum. Şehir insanı dönüştürüyor. Yani Mekke'de çok e, hareketli, çok hızlı bir e, hayat var. Medine'de daha sakin, daha dingin bir hayat var. Coğrafya, şartlar insanın hal ve hareketlerine, duygularına, psikolojisine doğrudan etki ediyor. O yüzden ara sıra, şimdilerde detoks diyorlar değil mi?
Evet.
Detoks. O kötü duygulardan, düşüncelerden e, arınmak için o sakinliği yakalayacak fırsatlar aramalı. Bir demet yolculuk aracılığıyla kamp yapmalı.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Sonra buraya gelmeli. Gerçekten biz çok keyif aldık, lezzet aldık çocuklarla beraber.
Eyvallah. Ee, Nur Haktan abi, kampımızda seni biraz yorduk.
Teşekkür ediyorum.
Ee, <laughs> ya bizim kampımıza gelenler, misafirlerimizi biz biraz yoruyoruz abi yani.
<laughs>
Şimdi şehirde doğalgaz var ama hani kamp ortamında tabii doğalgaz imkanını sağlamak çok zor. Öyle bir imkanımız yok. E, Isınmak için mecburen odun kesmemiz gerekiyor.
Evet.
Ne bileyim, e, su çok soğuk, öyle musluğu açınca sıcak su akmıyor mesela. Yani konforlu bir yaşam yok. Kamp yapmak gerçekten zor, meşakkatli ve bu birçok insanı da kamp yapmaktan alıkoyabiliyor.
Evet.
Senin bu konudaki şeyin nedir? Yani insan konfor alanında biz kitabımızda şey demiştik, yani konfor çürütür. Çok kesin ve net.
Konfor köreltir. Ben e, arabamı servise vermiştim. Atatürk Havalimanı'nda servis. Dediler ki belki akşama çıkar, belki yarına. Ben de metroya bindim Atatürk Havalimanı'ndan ve Başakşehir'e ofisime geldim. Ofise gelişim müthiş zor oldu. O kadar yaşam becerilerini E, körelten bir şey ki hep araba üstündesin. Ve ben metroyla Atatürk Havalimanı'ndan Başakşehir'e e, ki benim çok uzun yıllarım metroda geçti. Yani gerçi yeni hatlar dahil olmuş, aktarmalar yapmam gerekti filan. Biraz zorlandım açıkçası. Ama yaşam becerilerim o kadar körelmiş ki ben e, Atatürk Havalimanı'ndan, Ataköy'den e, Başakşehir'e gelirken zorlandım. Vay be dedim ya, sen bu kadar mı beceriksiz, bu kadar mı kabiliyetsiz bir adam oldun diye.
<laughs>
Cidden hayıflandım yani. Konfor böyledir. Konfor insanların, az evvel farkındalık demiştik. O farkındalıklarını, o bilincini biraz köreltiyor ve çok sıradanlaştırıyor. Halbuki buraya geldik, odun kırdık, e, sabaha karşı e, sobadaki ateşin sönmesi gibi bir durum oldu. Hemen e, işte kalktım, odun falan koy- ve sobayı tekrar yakamadım, biliyor musun? Ya insanın bulunduğu e, rutinden, rutin rahmettir diyor ya Bekir abi. Rutin rahmettir ama ben onu e, istikamet rahmettir olarak biraz daha revize edeyim. E, o rutinin rahmetliğini biz şeyde gördük. Pandemi döneminde gördük. Ama e, o rutinden de ara sıra çıkıp daha, aman dikkat, daha farklı ortamları teneffüs etmekte fayda var. E, ve <clears throat> şimdi biz Kahramanmaraş depremi geçirdik. Çok ciddi bir e, yıkım oldu. Ve e, o yıkım içerisinde insanlar çok büyük zenginliklerin içerisindeyken, yani yatları, katları, apartmanları, dükkanları falan varken bir anda e, bir tencereye, tavaya, bir e, demlik e, çay koyacak bir e, eşyaya muhtaç oldular. İnsan sahip olduğu nimetlerin de ne kadar aslında büyük olduğunu, ne kadar büyük bir zenginliğin içerisinde olduğunu o yoksunluğu fark edince anlıyor.
Kesinlikle.
Yani o musluğu açınca sıcak suyun geliyor olması aslında ne büyük bir nimet. Ee, herhangi bir işte dolap sobayı yakmakla ilgili bir mesai harcamadığın halde kombinin ayarını yükseltip istediğin seviyede ısınabiliyor olmak büyük nimet yani.
Kesinlikle öyle.
O nimetlerin müdriki olmaya da fayda sağlıyor bu tarz ortamları teneffüs etmek. Bunu da diyebiliriz belki.
Eyvallah, eyvallah. Abi ben seninle konuşurken biraz böyle şey yapıyorum ya. Şimdi müdriki dedim mesela. Ben <laughs> onu anlamadım. Yani böyle dinleyicilerimiz de belki merak ediyor olabilir. Hani biz tabii toplum olarak artık emoji diline kadar düştüğümüz için maalesef yakında taş devri şeyine kadar gideceğiz.
Evet.
Yani böyle noktalama işaretleriyle birbirimizi.
Yok yok. Ben o konu, ben, ben o konuda çok farklı düşünüyorum. Emojiler çok kıymetli şeyler.
Değil mi?
Samimi söylüyorum. Çünkü ben konuşurken sen benim ses tonumdan ne anlatmak istediğimi e, kelimeler, kelimelerden çok tonlamadan hissediyorsun.
Hmm.
Bakışımdan hissediyorsun.
O zaman tonlama çok kıymetli bir şey değil.
Tabii ki çok kıymetli bir şey ama yazı dilinde tonlama diye bir şey yok.
Evet.
Yok, evet.
Olmadığı için ya bu espri mi yapıyor, ciddi mi?
Bazı cümlelerde anlayamıyoruz. Anlamamıza yardımcı olan da o emojiler oluyor. O yüzden o ifadeler, gülücük, efendim, e, höykürerek gülmek yahut somurtmak, gözleri çakmak çakmak yapmak, bu aslında karşı tarafa ben böyle bir cümle kuruyorum. Bu kurduğum cümlenin yanında e, duygumu da daha iyi hale getirsin, daha net bir şekilde yansıtsın, tahkim etsin, kuvvetlendirsin diye bu emojiyi de yanına ekliyorum.
Hmm.
Hatta ben çoğu zaman yazmıyorum. Erbakan Hoca'nın böyle bir işareti var. Sana da çok yolluyorumdur. Onu mesela atarım. Eyvallah mesajı veriyorum. Ya da Müslüm Baba'nın eyvallahını atarım.
Dört duvar arasında çocuk kaldığı zaman şehirde çok fazla oyalayacak vakit olmuyor.
Hı hı.
Maalesef anne babalar olarak bizler, yani bizler, ebeveynler de ne yapıyoruz?
Hı hı.
Telefonu, tableti, bilgisayarı, PlayStation, Allah ne kadar teknoloji imkanı verdiyse hepsini çocuğa bakıcı olarak veriyoruz, kullanıyoruz.
Dijital emzik diyorlar.
Dijital emzik, aynen.
Evet.
Bu konuda sen ne dersin abi? Şimdi gördün, birkaç gündür kamp yapıyoruz beraber.
İnsan ya da kainat diyelim boşluk kabul etmiyor. Siz bir ortamda bir boşluk oluşturursanız o boşluk öyle ya da böyle başka bir nesneyle dolar. Hatice Kübra Tongar hanımefendi bizim e, Peynir Gemisi programımıza konuk olmuştu. Orada Bekir abinin bir sorusuna çok güzel yanıt verdi. Çok hoşuma gitti. O Bekir abi de onu sık sık anlatır. Ya çocuk e, yavrum e, onu elinden bırak. Yavrum telefonu tableti bırak elinden. Yavrum şöyle. Tamam, bırakıyor çocuk telefonu. Evet bıraktım, ne yapıyoruz? Evet hadi seni dinliyorum. Ne yapıyoruz? Bana ne alternatifi sunacaksın diyor çocuk. Alternatif sunduğunda çocuk telefona, tablete tevessül etmiyor. Şimdi sen diyeceksin tevessül ne demek? Vesileden aynı kökten geliyor. Vesileyle aynı kökten geliyor.
Eyvallah.
Yani ona tenezzül de etmiyor. Ama sen bir boşluk oluşturduğunda o çocuk ister istemez o boşluğu bir şeylerle e, doldurma gereği hissediyor. Şimdi yürüyüş yapıyoruz. Yusuf yahut Fatma bana gelip şunu demediler. Ya baba biz yürümeyelim, biz gidelim de e, telefonda oyun oynayalım demediler. Çünkü burada güzel bir aktivite var ve sıkıcı olmayan bir aktivite olarak çocuklara güzel bir alternatif sunabilmişiz. Öyle birkaç günlüğüne. Bunun şehir hayatında zorluğunu yaşıyoruz. Çocuklar özellikle pandemi döneminde telefon, tablet bağımlısı oldular. Okula gidemiyor çocuklar. Okul imkanı yok. Sokakta oynayamıyorlar. Dışarı çıkma yasağı var. Evde anne baba her gün tabu oynayalım, kızma birader oynayalım, şunu oynayalım. Bitti yani. Anneler babalar da tükendi. E ne yapacak bu anneler babalar? E yavrum al şuradan telefon tablet oyna. Hiç olmazsa anneler babalar bu sefer şu hassasiyeti maksimum seviyede tutma çabasına girişiyorlar. Çocuğum PEGI yedi yaşındaysa PEGI yediden daha yukarı bir içerikle oynamasın. Yani yaşına hiç olmazsa uygun oyunlar oynasın hassasiyetini gözetmeye çalıştılar. Bu da değerli bir şey.
Toprak zeminde bile yürümek inanılmaz derecede kas iskelet sistemimizi geliştiriyor.
Evet.
Doğada sürekli düz zemine basıyoruz Nur Haktan abi.
Doğada mı, şehirde mi?
Şey, e, şehirde, özür dilerim.
Evet.
Şehirde oyun parkları dahil sürekli düz zemindeyiz. Ama bak burada bastığımız zemin şu an e, hani uzun yıllardır şehirde hiç kullanmadığımız vücudumuzun kaslarını kullanıyoruz. Çünkü farklı farklı bası noktalarıyla yere temas ediyoruz. Dolayısıyla e, şehirde gelişmeyen birçok kaslarımız e, özellikle çocukların doğada gelişiyor.
Bir de dikkat koordinasyon artıyor.
Hı hı.
Çünkü sen burada düşmeyeyim, aman bir yerim yaralanmasın diye nasıl temkinli yürüyorsun?
Hı hı.
Sen şehirde böyle yediğin, yürüdüğünü hatırlıyor musun? Ya da çocukların. Pat küt yürüyorlar yani.
Çok çok nadir Arnavut kaldırım yollar olduğunda orada biraz daha temkinlisin.
Evet.
Çünkü düz yol değil, biraz daha yere bakarak yürümek mecburiyetindesin.
Hı hı. Evet.
Ama onun dışında her yer asfalt.
Evet.
E, biz kitabımızda da yazmıştık. E, yurt dışında yapılan birçok araştırma var. E, özellikle anaokulu seviyesindeki e, Finlandiya taraflarında, İskandinav ülkelerinde yapılan araştırmalarda böyle küçüklükten itibaren engebeli zeminlerde, patika yollarda vakit geçiren çocukların normal düz zeminli yerlerde vakit geçiren çocuklara nazaran çok daha e, hareket kabiliyetlerinin güçlü olduğu, kas iskelet sistemlerinin geliştiği e, tespit edilmiş bilimsel olarak.
Hmm. Evet.
Denge sadece yürürken değil, bize hayatımızın her aşamasında lazım. Bu sebeple doğada kazanacağımız bu dengeyi tüm hayatımızda, hayatımızın her anında e, uygulayabiliyoruz.
Bir de ilginç bir şey gördüm. Ben doğuda bir medreseye gittim. Medresenin zemin katında geniş ve uzun bir koridor var. Gençler, talebeler ellerine kitaplarını almışlar. E, ezber yapıyorlar yahut derslerini çalışıyorlar yürüyerek. Hocaya sordum, ne yapıyor bu arkadaşlar? Niye oturmuyorlar? Zihinlerini daha fazla teksif edebiliyorlar. O derse verebiliyorlar, yoğunlaştırabiliyorlar. Hareket halindeyken sadece demek ki beden değil, be- beyin de e, daha aktif oluyor herhalde ki o e, Doğu medresesinde e, genç kardeşlerimiz eğitimlerini, tekamüllerini o şeyde, koridorda yapıyorlardı. Çok ilginç gelmişti. Düşünsene. Hani hapishanede volta atılan koridorlar vardır ya, öyle volta ata ata ders çalışan bir sürü genç.
Abi bizim e, yani Kabe'yi dönerken de hani biz de aslında e, Kabe'ye gittiğimizde Rabbimiz karşısında durup sadece dua etmemizi de emredebilirdi.
İlginç gelmişti bana. Aa evet. Evet.
Değil mi? Yani bizim orada dönmemizin de sürekli hareket halinde olmakla bir ilgisi var.
Ha, İlginç evet.
E, sürekli hareket halinde olduğu zaman insan e, vücudunda, zihninde e, birçok aktif, e, birçok nokta aktif hale geliyor.
Ve yosun tutmuyor.
Kesinlikle.
<laughs> Bilene hiçbir şey öğretemez. Eğer bir insan ihtiyaç hissederse, insanlar ne zaman diksiyon kursuna geliyorlar biliyor musun?
Çok doğru.
Ya bir mülakata girecek, ya bir yerde hitabeti daha fazla gerektiren bir pozisyon söz konusu. Ya işte kız istemeye gitmiş, orada bir netice alamam.
Oo, o kadar.
Tabii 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 tabii.
Bu adama
Çok ilginç.
Yani belli bir yaşa kadar,
kız mı verilir, daha konuşmayı bilmiyor falan.
Çok ilginç.
belli bir yaşa kadar kendinde bu ihtiyacı görmemiş insanlar bir yerde o kadar sağlam bir duvara toslama yaşıyorlar ki diyorlar ki benim kaybettiğim yılları geri almam lazım. O yüzden bir nevi el yordamıyla bulamayacakları yahut çok zamanlarını alacak bilgileri biz ziplenmiş bir şekilde, konsantre şekilde veriyoruz. Yoksa diksiyon eğitimi almak, iletişim, hitabet eğitimi almak zorunda değil insanlar. Sahabe-i kiram radıyallahu anhum ecmaîn, onlar herhangi bir şey anlatmamışlar.
Hı hı.
Onlar yaşamışlar. Öyle yaşamışlar ki onların etrafında kümelenen insanlar, bu adamlar, bu hanımlar, bu beyler ne kadar nazik, ne kadar kibar, ne kadar vakar sahibi insanlar. Bunları bu üst düzey hale getiren şey nedir demişler ve sonra İslam'la tanışmışlar. Dolayısıyla biz nezaketimizle, zarafetimizle, hitabetimizle güzel örnek olursak bizim çocuklarımız da o güzel örneğin içinde büyürler. Bu şu anlama gelmiyor. Çok nazik, zarif insanların çocuklarının içerisinden kaba saba insanlar çıkmaz demiyorum. Yani hiçbirimiz Hazreti Nuh'tan daha iyi bir ebeveyn değiliz. Kenan inanmamış.
Evet.
Ama biz iyi yaşayalım, güzel yaşayalım. Öyle ya da böyle mutlaka çocuklarımıza sirayet eder. Velev ki etmemiş olsun.
İnşallah.
Biz üstümüze düşen vazifeyi yapalım. Biz bundan mükellefiz.
Eyvallah.
Elhamdülillah. Evet.
Abi çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz abi.
Çok keyifli, lezzetli bir
Allah razı olsun.
Ayağına sağlık.
Ay.
Birlikte, birlikte şahane bir kamp e, günlükleri geçirdik.
kamp oldu.
Günlükleri oldu değil mi?
İnşallah bir kış kampında tekrardan buluşuruz.
İnşallah, inşallah.
Karda kayıp e, salebimizi içer.
O harika.
E, ondan sonra güzel güzel soba başında muhabbetlerimizi yaparız.
Evet.
İnşallah, inşallah.
İnşallah. Çok
Teşekkür ederiz abi, çok sağ ol.
Biz çok teşekkür ediyoruz ailecek.
teşekkür ediyoruz abi. İnşallah faydalı bir videodur. Abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olun.
Abone olmayı, like atmayı, yorumlarınızı altına eklemeyi, video linkimizi WhatsApp gruplarından dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.
Evet.
Aynı zamanda sadece YouTube'dan değil, Bir Demet Yolculuk etiketiyle Instagram'dan da bizi takip edebilirsiniz.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Var olun.
Allah senden razı olsun. Eyvallah.
Çok soğuk dışarısı. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Ellerim var ya. Ellerim şu an dondu.
Ellerim var ya artık yok.
Ay. Dışarıda yağmur yağdığı zaman kampta nasıl vakit geçiriyorsunuz Elif Hanım?
Kampta mı? Yağmur yağınca.
Evet.
Ya bizi çok enterese etmiyor dışarıda. Takılıyoruz yine. Ne anlamda?
Hani yağmurda doğada ne yapılır ki?
Yürüyüş yapılır. Yağmurlukların ve ekipmanlı yani muntazam kıyafetler varsa her türlü yağmurda hareket edilebilir.
Gel buraya gel. Nereye gittin gel. Gel.
Ne haber? Ha? Ne haber? Ne oldu? Ne oldu? Gel. Gel buraya, gel, gel, gel. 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 Ne oldu? Gel buraya, gel. Gel, gel. Gel, koş, gel. Gel. <laughs> Oyun mu istiyorsun sen, ha? Oyun mu istiyorsun? <laughs> Gel, gel, gel buraya, gel. Gel. Gel, koş, gel, koş, gel, koş, koş, koş. <laughs> Koş, aferin sana. <laughs> Her kampa geldiğimizde yanımıza geliyor. Diyorum ki bak sana yiyecek veriyoruz ama bir gece de bizim karavanın önünde nöbet tut diyorum. Yok. Muhtemelen sahipli bir köpek. Tasması falan da var çünkü. Herhalde yine evine gidiyor. Ama burası sadece yemek yemeye geliyor. Ah yağmurluğumuz. Aslında güneşlik ama e, kış kampları için çok ideal değil gibi sanki. Böyle içine soba kurabileceğimiz bir kış bahçesi almamız lazım.
Karavanda nasıl ısınıyorsunuz? Aha işte böyle.
Part iki.
Aha işte böyle.
Bu bizim ısıtıcımız. Gazla çalışıyor. Ee, şu an beşinci derecede bir, iki, üç, dört, beş kademesi var. Gazla hem ısıtıcımız çalışıyor, hem buzdolabımız çalışıyor, hem de ocağımız çalışıyor.
Şu çayı atabilir miyiz bunun içine?
Hemen atıyorum.
Değil mi? Heh.
Kendi atıyor değil mi?
Tamam, teşekkürler.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hafif yağmur var.
Dünden beri yağıyor.
Yağmurlu olduğunu biliyorduk aslında.
Evet.
Tıklasam düşer mi? Evet. Ama buranın da düşmesi gerekiyor.
Hayır.
Allahu Ekber.
Oo var ya çok fena yerden aldı.
Bu yenilgiyi kabul edebilirsin.
He he.
Öyleyse bir kampımızın daha sonuna geldik. Toplanıp gidiyoruz böyle. Kirlilerimiz yıkanacak. Temiz temiz geri gelecekler. Arabamıza yerleşelim. Biraz burada kullandığımız malzemeleri, çamaşırlarımızı yıkayalım. Tabak çanak var, birkaç götüreceğim. İstanbul'dan getireceklerim var çünkü fazlasıyla bardak kırdım. Soğuk sıcak dengesi bozulunca ben çok <laughs> cam kırıyorum. İstanbul'a gideceğiz bakalım.
Teşekkür ederiz.
Videomuzu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın lütfen. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bizi seviyorsanız bir kalp de olsa değil mi? Diye bir yorumlarını rica edelim.
Evet, evet. Çok teşekkür ederiz.
Yorumlarınızı bırakırsanız memnun oluruz. Bize destek vermiş olursunuz. Sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Görüşürüz efendim.